Vay canına kocaman ayılar var.
Barbie de var.
Barbie'ler var süper.
Evet süper bu süper. Aa keltoş Barbie.
Ay evet. <laughs>
Keltoş Barbie. Futbolcu Barbie. Ha.
Ata.
Ata.
Ata. Ata neredesin? Kayboldun. Seni bulamadık ya oyuncakçıda.
Anne buradan geçti. Anne. Güzel mi? Anne burada güzel şeyler var.
Prenses tacı mı?
Bak.
Evet Ata.
Bunlardan bir tanesi de anne aslında bunlardan bir tanesini alabilirim.
O bizde var Sude. Efendim. Ay Sude Polly Pocket'lerin o her şeyi küçük kaybediyorsun ya.
Evet ya.
Gel bak burada daha bir sürü oyuncak var. Efendim Ata.
Çıkartamıyorum. Hiç çıkartamıyorum.
Ata bu kim? Batman mi bu?
Hı hı. Cam.
Sen makyaj seti mi alacaksın?
Evet makyaj Yok ben bunu düşünmüyorum almayı.
Ya karar ver ya. Hadi gel biraz şu arkaya bakalım Sude.
Bence de hiçbir şey bulamadım.
Bak burada da bebek oyuncakları var.
Oo, ben bunu bir yerde görmüştüm ama almadım.
Wow, sen, senin boyundan uzun. Senden büyük Sude resmen.
Acaba ne oldu? Aha! Bu bizim oyuncakçıda var. Ha onun küçüğü de varmış.
Bakalım başka neler var.
Giyiyor benziyorlar. Bir şey ya. Vallahi küçücük bir şey.
Dikkat et düşebilirsin.
Sana he he cüce alırız.
Bu kadar herhalde Sude.
Bunlar nerede? Arkada bir şey yok.
Ya bir şey bulamadın mı? O zaman sana oyuncak almadan gidiyoruz.
Yok.
E beğenemedin.
Ha şuralarda bir yerde var.
Beğenemedin Sude. Ata.
Anne!
Efendim.
Anne TikTok'ta gördüğüm bir şey buldum.
Ne buldun? Göster.
Ne? Anne! Hani bu var ya işte buna yem yedirince dans ediyor.
Buna mı?
Evet.
Nasıl ya?
Evet dans ediyor. Ya da bunu almayacağım.
E sadece dans mı ediyor bu?
Evet. Ya da bunu almayacağım var. Taklit Yerine koy. Taklit yapması da var.
Papağan gibi bir şey yani.
Aa kartı.
Ata hadi ne alıyorsun ya?
Burada çok güzel bir şey anne buldum anne buldum anne. Dedi. İşte ben bunlardan bir tane bunu istiyordum.
Tamam alabilirsin.
Ama anne anne ben buradan
Artık seçin. Gidiyoruz.
Ben seçtim bile. Var mı bizde de Ben seçtim arkadaşlar. Göstereyim hemen size.
Bekle Sude.
Anne yokmuş ki hiçbir şey burada.
Hadi bakalım. E sen dedin ya Ata bunu almayacağım diye. Başka ne beğendin ki?
Oh.
Minecraft'ın da şeylerinden yok ata.
Ben kurutur Minecraft arıyorum.
Evet hiç kalmamış ata.
Aa ata bak ne var burada?
Bitmiş bu oyuncakçıda.
Ata bak burada neler var. Bak ne var?
Paw Patrol'lerden almıyor musun?
Patron.
Ya da bunu al hadi gidelim. Ha karar ver artık. Ata bakayım. Robot mu aldın?
Evet. Ben de bunu aldım.
Dev robot. Sude de yine sihirli Barbie aldı.
En sevdiğimiz yetiyor burada.
Evimiz Barbie doldu Sude.
Dans ediyor, müzik çalıyor bu ata. Bak bir ton.
Baba, aa popitler var ben tutamıyorum. Anne. Bak koca popit.
Evet, kalem kutu galiba bunlar. Kalem kutu popit Sude.
Koca popit. Evet koca popitler var böyle.
Evet, çeşit çeşit.
Kocaman popitler var. Hmm, bir logo. Game.
Squid Game anahtarlıkları.
Arkadaşlar Squid Game buldum. Evet. Aa onu da ama ondan sevmedim. Şöyle de var. Ama banda Among Us'lar. Hatta almayacağız ki başka bir şey. Bunlar ne? Biz bunu bir yerde görmüş.
Evet, oyuncak hakkınızı kullandınız. Hadi gidiyoruz şimdi.
Evet. Ama öğretmen de var baba.
Atanın robotu. Bakalım.
Ama bu böyle değil arkadaşlar. Bunun pili olması lazım.
Bu sağa dönüyor. Bu da sola dönüyor böyle.
Dur
Müzik de böyle.
Ata biraz da ben çıkabilirim.
Ata robotu çok güzelmiş.
Şuraya bak bunu.
Geri gidiyor bu.
İleri de gidiyor. İleri basarsa ileri gider.
Ters ters gidiyor.
Ata bak. Böyle. Bir de ben Altını sen Ata onun kafasını.